Hadi bakalım, hadi bakalım.
Vali Bey çok teşekkür ederim.
Oo. Bir bakalım, bir bakalım.
Hayalim de.
Hayalim de.
Bu bana olur.
Sana olur mu?
Hı hı.
Galiba vitesli bir de.
Vitesli vitesli anahtarlar mı seviyorum?
Oo. <laughs> Uh, bak, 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 bak.
O Vali Bey bu.
Bir dakika, bir dakika yavaş.
Bindim ben bindim.
<laughs>
Ha, vites kaç?
Vites kaç? on sekiz. yirmi bir mi? yirmi, yirmi birmiş.
yirmi bir tam benlik.
yirmi bir. Tam benim.
Evet.
Bak şeyin de var, çakarın da var.
Ha, evet.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Şurada sürüyorum ben.
Hadi sür bakalım.